Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün size penis büyütme ameliyatından bahsetmek istiyorum. Penis büyütme ameliyatı yapıyoruz şimdi. Penis büyütme ameliyatındaki en önemli noktalardan birisi de yapılan ameliyatın kalıcı olması. Hastaların en büyük şikayetlerinden birisi, hocam ameliyatlar kalıcı olmadı, ameliyattan sonra penisim biraz uzadı, sonra hatta biraz kısaldı bile, bunlar kalıcı olmadı ya da bu durum ereksiyonda belli olmadı ya da ameliyat sonrasında kalınlaştırma kalıcı olmadı, bana yağ enjeksiyonu yapıldı ve yağlar eridi gibi şikayetlerle sık sık bize başvuruyorsunuz. Bu yüzden çok kaliteli ve iyi bir ameliyat yapılması gerekiyor. İlk ameliyatınızı çok iyi olmanız gerekiyor. Burada tekniklerin iyi seçilmesi gerekiyor. Kliniğimizde özel uyguladığımız iki teknik var. Birincisi uzatmanın kalıcı olması için yaptığımız manipülasyonlar. Nedir bunlar? Birincisi uzatma kısmı kalıcı olsun diye uzatma ameliyatlarında penis asan bağları kesiyoruz. Bağları kestiğimiz yere bir testis protezi dediğimiz özel bir protez yerleştiriyoruz. Bu protezler yastık görevi yapıyor ve penisin yeniden üst taraftaki o leğen kemiğine yapışmasını önlüyor ve hem uzamanız çok daha belirgin oluyor. iki dört santimetre diyorduk ama artık dört beş santimetrelere kadar uzatma sağlıyor bize. Hem de kalıcı oluyor. Ve tabii ki daha önce de bahsettim, kalınlaştırma kısmında da bunun kalıcı olması için greftler kullanıyoruz ve bu greftler gerçekten ömür boyu kalıcı olan ve kaliteli bir kalınlaşma, iyi bir kalınlaşma, düzgün bir kalınlaşma, estetik görünümü bize veriyorlar. Penis büyütme ameliyatı olmayı düşünüyorsanız ilk cerrahi çok önemli. Bu konuda detaylı bilgi almak istiyorsanız aşağıya bıraktığım iletişim kanallarından direkt olarak bana ulaşabilirsiniz.